Yaşlanmayı önlemeden zihin egzersizine kadar birçok alanda beynimizi çalıştırmamızı sağlayan Kübra Hanım'a konuk oluyoruz. Access Bar yöntemi konusunda merak edilenleri cevaplayan Kübra Hanım'la gerçekleştirdiğimiz röportajımız sizlerle.
Sevgili izleyicilerimiz, hayatın olağan akışında yaşadığımız birçok aslında olumsuz sebepler var. Bu da hayatımızı doğrudan etkiliyor. Peki bu sebeplerden nasıl kurtuluruz? Bunları nasıl olumlu hale getiririz? Birçok yöntem var. Bugün Access Bars yöntemini konuşacağız. Bunun için de stüdyomuzda önemli bir konu ağırlıyoruz. KÜBRA Filiz bizimle. Nasılsınız Kübra Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii biz e, hayatın belli bir noktasında tıkanıyoruz ve bu tıkanıklığı gidermemiz gerekiyor. Bu da bilinçaltıyla sanıyorum doğrudan orantılı. Peki kullandığınız yöntem tam olarak nedir?
İşte bizim zihnimizde o sınırlayan düşüncelerimiz var. O sınırların arkasına geçiyoruz. E bunu nasıl yapıyoruz? O sınırlar nereden geliyor? Önce onları bir aslında algılamamız gerekiyor. Yani bize aktarılan kalıplaşmış çocukluktan gelen bilgiler.
Hı hı.
Onları fark ettiğimiz zaman öncelikle değiştirme şansımız vardır yani her zaman. Yaptığımız masaj, verilen komutlar barları çalıştırmamıza sebep oluyor. Arkasından araçları var, soru araçlarını kullanmaya başlıyoruz. Örnek veriyorum, bir tane mantrası vardır. Hayat bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Her gün bu cümleyi kullanacağız. Bakış açı değişmesi bu.
Bir daha tekrarlayabilir misiniz?
Hayat bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hı hı.
Bakış açımızı değiştirmeye başladığını zaman bir çok kısa bir sürede anlıyoruz ve yani bunların hepsi soruları, dediğim gibi her bir karşılaştığımız problemde kullandığımız soru kalıbı bizi çok güzel bir yere taşıyor.
Hı hı. Yani kelimelerin sihri olduğuna inanıyoruz ve dolayısıyla hep aslında olumlu cümleler kurmak gerekiyor hayatımızda.
Aslında kelimeler sihirli, kelimelerden önce düşünceler sihirli. Düşünceler sözleri, sözler davranışları, davranışlar eylemleri, eylemler de hayatımızın yönünü etkiler.
Çok teşekkür ediyoruz Kübra Hanım. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Sürekli başkaları için yaşamayalım. Önce biz mutlu olursak çevremizdekileri mutlu ederiz. O yüzden önce biz mutlu olmak için çareler ve çözümler bulmalıyız diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Kübra Hanım'ı konuk ettik stüdyomuzda. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyoruz.